Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber tyt Sosyal ve Fen'i nasıl çalışabiliriz? Bunlar da netlerimizi nasıl yükseltebiliriz ve bunların çıktığı, yani sınavda çıkan en fazla tyt Sosyal konusu hangisi? En fazla tyt Fen konuları hangileri? Yani fizikte en fazla hangi konulardan geliyor? Tarihte, coğrafyada en fazla hangi konulardan geliyor? Bunlardan bahsedeceğim ve bunlar için de oynatma listesi hazırladım. Oynatma listesine de Telegram dershanemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında size de bir soru sorarak başlamak istiyorum. Bu aralar tyt sosyal netleriniz yüksek olabilir veya bir yere kadar bir yükseliş yakalamış olabilirsiniz. Bu zamana kadar ne yaptınız? Mesela sadece denemeyle mi götürdünüz? Şu anki netiniz kaç? Ve puan türünüz ne? Mesela ben sayısalım, tyt sosyal 18 yapıyorum şu yüzden gibi. Bu tarz ya da ben eşit ağırlıkçıyım. Tyt sosyal zaten benim işim. Hiç çalışmadım. İlgi alanım yapıyorum falan. Bu tarz tabii ki mümkün değil de. Onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda hani birbirimize yardımcı olması açısından. Ben de şu an kendi senemde ne yaptığımı anlatacağım size. Yani hani ben arkadaşımla çalışıyordum tyt Sosyal ve Fen'e son zamanlarda. Ve çok güzel netlerimizi arttırmıştık. Çok güzel dereceler yapmıştık zaten. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen maddelerimize başlıyoruz. Öncelikle tyt Sosyal'de ve tyt Fen'de ne kadar eksik olduğumuzu fark etmemiz lazım. O yüzden birinci maddemiz değil, sıfırıncı maddemiz. Ya bunu yapmadan gerisi olmaz. Kaynak taraması veya deneme taraması diye sıfırıncı maddemiz bu. Yani biz hangi soru tiplerini yapamıyoruz? Mesela harita sorularını mı yapamıyoruz? Yoksa iklim tipleri sorularını, o iklim grafiklerini mi yapamıyoruz? Neyi yapıyoruz? Mesela iç kuvvetler, dış kuvvetler sorularını mı yapamıyoruz? Yoksa tyt fizikte optiği mesela merceğini yapıyoruz, rengini mi yapamıyoruz? Neyini yapamıyoruz? Mesela bunlarda nerede eksik olduğumuzu çok güzel belirlememiz lazım. O yüzden ben de oynatma listesinde en çok çıkan şeyleri koydum. Yani bütün konuları koymadım. Oynatma listesi biraz da kısa olması lazım çünkü 10 gün kaldı sınava. O yüzden böyle bir şey yaptım ama sizin de eksiklerinizi belirleyip sonrasında ona göre videolar izlemeniz veya ona göre konu anlatım, soru çözüm ve kaynak çözümü şeklinde çalışmanız gerekiyor. Bir de benim diğer diyeceğim maddeleri yapmanız gerekiyor. Onlar çok güzel. Birinci maddemiz konu çalışması. Şimdi konu çalışmasını nasıl yapmalıyız? Ben direkt ders ders söyleyeceğim. Tarihten başlayıp biyolojiye kadar giderek söyleyeceğim. Yani hem sayısalcılar aslında hepinizi ilgilendiriyor. Hiçbir dersi salmayın bu arada. 10 günde bile bir sürü net kazanabilirsiniz. Ben tarihi nasıl çalıştım? Arkadaşıma. <laughs> Tyt tarihi arkadaşlar biz defteri okumuştuk. Benim dershanemin verdiği bir kitap vardı. Oradan en çok çıkan konuları okumuştuk. Mesela milli mücadele. Hatta ben buraya yazmışım, onları okuyayım. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Bunu mesela bunun OGM materyalden sorularını çözmüştük. Bu bir sonraki maddemiz, spoiler yediniz az önce. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve Türk İslam Devletleri, Uluslararası İlişkilerde Denge Stratejisi, Milli Mücadele ve Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Bunlar tarihte en fazla çıkan konular ya da bu sene çıkabileceğini düşündüğüm konular. Mesela geçen sene çıkmamış ama bu sene belki, çünkü 2 senede bir soruyorlar falan gibi ya da şaşırtma olabilir. 2 senedir sormuyorlar şu konuyu, belki bu sene sorarlar diye böyle bir tahminim yani bu benim.
Bunlar mesela coğrafyada da çıkarttım. Bunların hepsi oynatma listesinde var arkadaşlar. Siz oradan bakarsınız. En çok çıkan konuları okuduk. Ezberlememiz gereken yerleri ezberledik. Daha çok milli mücadele ve Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'nı ezberledik. Çünkü onlardan daha bilgi geliyor. Diğerlerinden biraz daha yorum ve öncüllü sorular oluyor. Onları yapabiliyorsunuz. Ama milli mücadele ve Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'nı ezberlemenizi isterim. Ama gerisini okusanız yeterli olur. Sonrasında coğrafyada benim bir Palme coğrafya konu altında şöyle kare bir şey vardı. İnanılmaz güzel anlatıyordu. Sponsorluk falan da yok. Oradan ben dünya şekli ve hareketleri inanılmaz güzeldi. Ya bütün konular çok güzeldi. Çok detaylıydı ama biraz fazla detaylıydı ama bana sağlamlaştırdı. Bu sayede sosyal 18 doğru 2 yanlış yaptım zaten. En çok çıkan konuları da zaten oynatma listemizden bulabilirsiniz ki oynatma listesindeki videoları ben sınav senemde izlememiştim. Ama bugün izledim mesela. İnanılmaz güzel onlar. Onları kesinlikle izleyebilirsiniz. Zaten biz bir önceki TYT son tekrar kampı videomuzda bunları ne zaman, ne kadar süre yapmanız gerektiğini, günde ne kadar bunlara vakit ayırmanız gerektiğini anlatıyorum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Sonrasında arkadaşlar coğrafyayı yine o kaynağımdan çalışmıştım, ezberlemiştim. Ve bazı ek şeyler yapmıştım. O ek şeylere en son maddelerde geleceğim. Sonrasında fizikte neler arkadaşlar fizikte çok zorlanıyordum. O yüzden hem fasikül yapıyordum, hem kaynak çözüyordum, hem diğer ekstra şeyleri yapıyordum, diğer maddelerimizi. Kimyada sadece özel uç bilgileri ezberliyordum. Ne bileyim, kimya her yerden böyle saçma ezberleri var ya veya element isimleri, bileşik isimleri falan, onların kullanım alanları falan, neyse onları ezberliyordum. Biraz da uç bilgi ezberi yapıyordum. Biyolojiden de arkadaşlar her gün mesela şey gibi 3 günde biyolojiyi tekrar etmiştim. Mesela her konudan ikişer test gibi. Böyle ufak, çünkü genel olarak biyoloji netlerim iyi geliyordu. Eğer böyle bütün netleriniz iyi gelen bir dersiniz varsa onlardan ikişer test şeklinde tekrarınızı götürebilirsiniz. Zaten bu son 10 gün rutininiz bu şekilde olmalı. Sonrasında arkadaşlar ikinci maddemize geliyoruz. Yani konu çalışmasını anlattım bence. Felsefe ve dini anlatmamışım. Onu şimdi hatırladım. Felsefe ve dinde de arkadaşlar biz özet çıkartmıştık. O özetler şu an ben çok yetersiz gördüğüm için onları sizle paylaşamayacağım. Hem yazım çok kötü hem de yetersiz yani. Başka bir yerden özet bulmanız sizin için daha faydalı olur. Ama özetler güzel. Biz kendi anlayacağımız şekilde yaptığımız için ben anlamıştım ve öncesindeki çalışmalarım da işime yaramıştı. Çok fazla deneme çözdüğüm için zaten bu süreçte çok işime yaramıştı. O yüzden zaten bence şu an 13 gün kaldı. Her gün bir TYT denemesi atmanız lazım. Bu ne demek? 13 tane fen, 13 tane sosyal denemesi demek. Bunlar da zaten sizi çok geliştirecek. Orada deneme analizlerini yapmanız, onların deneme tekrarını yapmanız ve deneme defterine yazmanız ve biriktirdiğiniz sorulara tekrar bakmanız sizi inanılmaz uçuracak arkadaşlar. Ve bu 40 soruluk bir şey için konuşuyoruz. Aslında bu video inanılmaz önemli. O yüzden atlamadan izleyin. Şimdi ikinci maddemiz Bol deneme çözümü ve tekrarı. Zaten bol deneme çözümünden az önce bahsettik ama deneme tekrarını nasıl yapmalısın? Biz bildiğiniz arkadaşlar Discord'dan arkadaşımla şey yapıyorduk. Denemeleri açıyorduk. Baştan itibaren okuyorduk ve yapabildiğimiz sorulara da bakıyorduk. İşaretlediğimiz, boş bıraktığımız veya yanlış yaptığımız ya da arkadaşlar doğru yapıp emin olamadığımız sorulara bakıyorduk. Ve gerçekten bu bizim netlerimizi inanılmaz arttırıyordu. Zaten konu eksiklerimiz o kadar fazla değildi. Yani konularda ufak tefek yanlışlarımız vardı ki onları kapatıyorduk. Ama sizin konularda daha fazla, daha büyük hatalarınız varsa bunları oynatma listesinden kapatabilirsiniz veya oynatma listesinden soru çözüm videosunda veya oynatma listesinde onun konu videosu yoksa sen kendin aratıp oynatma listesindeki hocaları tercih edebilirsin arkadaşım. Şimdi bir diğer maddemize geçelim. Deneme tekrarı bence inanılmaz en çok net arttırdığımız maddemizdi. Ama bu madde de inanılmaz önemli. OGM materyal. Yani sana ne demiştik? Eksik olduğun, yanlış olduğun, hatta soru tipine kadar detaylı eksiklerin farkında olman bizim çok işimize yarar. Ve OGM materyal de bu eksiklere üzerine gitmen adına inanılmaz güzel bir şey sunuyor. Şey sunuyor arkadaşlar. Mesela sen yanlış yaptın, eksik olduğun kazanımlardan zor soru tipi, orta veya kolay soru tipi göndertebiliyorsun ve oradan hem onların soru çözüm videoları da var. Onlar da bence gayet faydalı. O tarz o videoları izleyerek eksiklerini kapatıyorsun. Yani direkt kazanım kazanım eksiklerini kapatıyorsun. Bence OGM materyalin bu soru çözüm kısmı inanılmaz önemli. Ve bence hem tyt hem tyt sosyal hem de tyt fen için şu kısım çok önemli. MEB kitapları. Yani MEB kitaplarına bir bakman özellikle tyt sosyal için hem sözel konularda hem de böyle sayısal veya bilgi konularında senin bayağı işine yarayacaktır. Biz yapmıştık yani biz bakmıştık. Bir de arkadaşlar kazanım testleri. Kazanım testlerini ben daha çok optik, dalgalar, elektrik ve manyetizma ya daha çok bu aralar yanlışımın geldiği konular. Sonrasında sosyalde öyle bir kazanım testlerine gitmedim ama tyt fende full kazanım testleriyle götürmüştüm. Kazanım testleri de aslında OGM materyal maddesiyle benziyor. Bu dediğim şeyleri yaparak, özet çıkartarak günde bir 10 dakika, 15 dakika yapamadığınız sorulara bakmanız ve deneme tekrarı yapmanız sizin tyt sosyal ve tyt fendeki netlerinizi arttıracaktır ki bu 10 günde tyt sosyal ve fen bence net arttırmak için en kolay yerler. Matematik ve Türkçe biraz daha hani bizim oynatma listesindeki videoları izleyerek biraz daha pratikliğinizi ve soru çözüm taktiklerinizi geliştirebilirsiniz tabii ki ama onlar biraz daha zor yani. Bu biraz daha kolay. O yüzden bunları hepinizin çok dikkatli bir şekilde yapması lazım. Video da aslında burada sona eriyor arkadaşlar. Tyt sosyal ve fen inşallah 40 üzerinden bir 10 net arttırırız yani tabii o kadar düşüksek. İnşallah güzel netler kazanırız bu taktiklerle. Bunların hepsini uygulayabilirsiniz ya da kendi uyguladığınız taktikleri de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videomuz ne olsun? Kendinize bay bay. <laughs>